Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sydney Darling Harbour'dan sesleniyorum. Burası benim Sydney'in en sevdiğim yerlerinden bir tanesi. Bugünkü YouTube videomu değişik bir şekilde burada yürüyüş yaparak çekeceğim. Çünkü manzara çok güzel bence. Ben burayı gerçekten çok seviyorum. O yüzden bugün sizle de bu videoyu paylaşırken arkamda güzel bir Sydney manzarası olsun istedim. Videoya hoş geldiniz. Şimdi şöyle gidelim. Burası böyle Darling Harbour. Şurada bir Pyrmont Bridge köprüsü var. O köprüden böyle giderek yürüyelim. Şimdi bugün sizlere Avustralya'ya nasıl geldim bundan bahsedeceğim. Bununla ilgili çok soru alıyorum. Aslında ben bunu 5 yıl önce Avustralya'ya nasıl geldim diye bir videoda çekmiştim ama sanıyorum güncelliğini yitirdi. Halbuki aynı şekilde geldim. O değişmedi ama yine de işte insanlar çok fazla aşağıdaki videolara gitmek istemediği için bunu bir güncel şekilde çekmek istiyorum. Avustralya'ya nasıl geldim? Ve siz nasıl gelebilirsiniz? Bu bilgileri nacizane kendi bildiğim şeylerden paylaşacağım. Ne bir göçmen danışmanıyım, ne bir göçmen avukatıyım, hiçbiri değilim. Sadece ben nasıl geldim ve bu konuda neler biliyorum bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben Avustralya Workandholiday vizesiyle geldim. Bu vizeye 2019 yılında başvurdum ve 2019 yılında hak kazandım. Bu vize gerçekten çok güzel bir vize. Bu vizeyle Avustralya'da okul okumanıza gerek kalmadan, işte herhangi bir sponsorluk, bir işte işverene bağlı kalmadan direkt gelebiliyorsunuz. Bu vizede tam zamanlı çalışma izniniz oluyor ve bu vize bir yıl veriliyor. Bu vizeye artık çok fazla başvuru olduğu için maalesef çıkma şansı düşük. Benim başvurduğum zamanlarda bu kadar yoğunluk yoktu. O yüzden alabildim çok şükür. Bu vize için kota var ve her yıl 100 kişi seçiliyor. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nden sadece 100 kişi seçiyorlar. O yüzden bu 100 kişinin arasına girmeniz gerekiyor. Bu 100 kişiyi de nasıl seçiyorlar? 100 kişinin 70 kişisi öğrenci kontenjanından, 30 kişisi de mezun kontenjanından seçiliyor. Ve bu 100 kişiyi de üniversite ortalamasına göre seçiyorlar. Çok fazla başvuru olduğu için eskiden 3.6 ortalaması olanların şansı çok fazla yoktu. Artık bu 3.20, 3.30'a kadar gidiyor bence. Çünkü bunda şöyle bir handikap var. Bunun için üniversitenizin iyiliği, kötülüğü ya da bölümünüzün zorluğu fark etmiyor. Yani tek baktıkları şey ortalamanız. O yüzden <laughs> su fakültesinden de mezun olsanız, 4 ile mezun oluyorsanız bir tıp fakültesinin 2 ortalaması varsa su fakültesi öne geçiyor tabii ki. Şimdi ben bu Work and Holiday'in şartlarını hızlıca bir sıralayacak olursam, birincisi 3 üstü ortalamaya sahip olmak. İkincisi İngilizce puanı almanız gerekiyor. IELTS'ten 4,5 ve PTE'den ortalama 30 almanız gerekiyor. Banka hesabınızda 7000 Avustralya doları karşılığı Türk lirası olarak bulundurmanız gerekiyor ya da işte Avustralya doları fark etmez. İşte euro olur, altın olur. Altın oluyor mu emin değilim, yok. Euro olur, dolar olur, Avustralya doları olur falan. Ama 7000 Avustralya doları karşılığını göstermeniz gerekiyor. İşte sonra hüküm giymemiş olmanız gerekiyor falan. Devamı bunlar. Ve 31 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Bu kriterleri sağlıyorsanız Workandholiday vizesine Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla başvurabiliyorsunuz. Bu vize Dışişleri Bakanlığı'yla Avustralya hükümetinin böyle ortaklaşa bir çalışması. O yüzden bu vizeye başvurmak için önce Dışişleri Bakanlığı'na başvuruyorsunuz. Okuyorsanız da okuyanlar önce Dışişleri Bakanlığı'na başvuruyorsunuz. Dışişleri Bakanlığı sizi onaylarsa daha sonra o onay mektubuyla birlikte Avustralya hükümetine başvuruyorsunuz ki işte böyle böyle başvurdum, kabul edildim diyorsunuz. Workandholiday vizesi kısaca böyle bir vize. Önerir miyim? Kesinlikle öneririm. Çünkü ne dediğim gibi öğrenci vizesi gibi böyle çok fazla para göstermenize gerek var. Ne okul okumanıza gerek var, ne yarı zamanlı çalışma izniniz oluyor falan. Yani tam zamanlı çalışma izniniz oluyor. Okul okumanıza gerek olmuyor falan. Güzel bir vize. O yüzden bunu öneririm. Tekrar tekrar söylüyorum. Avustralya'ya nasıl geldin? Hangi vizeyle geldin diye soranlar için işte size cevap. Workandholiday vizesiyle geldim. Ve Workandholiday vizesinin de şartları bunlar. Peki ben şu an hala Workandholiday vizesinde miyim? Hayır. Workandholiday vizesi dediğim gibi bir senelik veriliyor size. Ve bunun şartlarını sağlarsanız, ay, yokuş çıktım, nefes nefese kaldım. Ve bunun şartlarını sağlarsanız vizenizi 3 yıla kadar uzatabiliyorsunuz. Bu şartlar nelerdir? Birinci yılda geldiniz burada. İlk birinci yılınızın içerisinde 3 yıl belirli posta kodları var. Buna işte rural area deniyor, regional area deniyor. Böyle daha kırsal yerlerde, tarlalarda vesaire çalışarak, ki çalıştım da o videolarım da var. Tarlalarda vesaire çalışarak 3 ay boyunca ikinci yıla başvuru hakkı kazanıyorsunuz. Bu vizeyle de Avustralya iş gücü açığını karşılıyor. Çünkü genel olarak Avustralya'da o tarafta çalışacak insanlar çok bulunamıyor. Avustralya'da <laughs> Türkiye'nin ilk iyi derecelerindeki ilk 100 kişiyi alıp böyle çalıştırıyor. Bence ya çok mantıklı. Ben de çalıştım zamanında. Covid'e denk geldiği için çok mutlu olmamıştım ama güzel bir şey gerçekten. Bu arada <laughs> manzaraya hayran kaldığım için konuşamadım. Size hemen bir göstereyim. Şuna bakın. Çok güzel ya.
Harika. Devam ediyoruz. Neyse, bu posta kodlarında, kırsalın posta kodlarında 3 ay çalışırsanız ikinci yıla başvuru hakkı kazanıyorsunuz. İkinci yılınızı da aldınız. Bir sene daha full time çalışma izniniz var. Üçüncü yıla da başvurmak isterseniz bu ikinci yılınızın içinde. Gerçi birinci yılınızda da çalışabilirsiniz. Onu ikiye de saydırırsınız ama daha sonra 6 aylık bir çalışma yapmanız gerekiyor. 6 ay çalışıp 3. yılınıza hak kazanabilirsiniz. 3. yılınıza başvurursunuz. Work and Holiday vizesi böyle bir vize. Yani hem siz geliyorsunuz buraya, work yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, hem de para biriktiriyorsunuz, hem de işte tatillere falan gidiyorsunuz. Avustralya'da iş gücü açığını karşılıyor. Yani win-win bir durum gerçekten. Siz de eğer bu şartları sağlıyorsanız Work and Holiday vizesine başvurabilirsiniz. İkinci en çok aldığım soru, geldikten sonra nasıl kalabiliriz? Work and Holiday vizesi bize vatandaşlık yolu açıyor mu? Vesaire. Şimdi şöyle, Avustralya'ya gelip Avustralya'da vatandaş olma hususu çok ayrı bir konu. Göçmenlik hukukunun alanı falan. O yüzden benim burada bunları söylemem doğru olmaz. Ama şunu söyleyebilirim ki Work and Holiday vizesi size vatandaşlık vermiyor. 3 yılın sonunda vatandaşlığa başvurmak ya da işte ne bileyim oturuma başvurmak gibi bir şeyiniz yok. Bu vizeye göre bu süreyi doldurduktan sonra ülkeyi terk etmeniz gerekiyor. Ama siz bu vizeden sonra öğrenci vizesine başvurabilirsiniz. Ki ben de Work and Holiday'imin içinde öğrenci vizesine başvurdum ve öğrenci vizemi aldım. Bu tamamen sizin ne yapmak istediğinize, nasıl bir yol çizmek istediğinize göre değişiyor. Ben size yol çizemem, nasıl yapacağınızı da söyleyemem. Hani çünkü şey değilim, yetkili biri değilim. Ben sadece benim deneyimlerimi paylaşıyorum. Dediğim gibi Work and Holiday vizesi bittikten sonra öğrenci vizesine başvurabilirsiniz. Eğer mesleğiniz skill listeyse, nitelikli göçmenlik listesindeyse eğer hani öyle bir yol çizebilirsiniz kendinize. Oraları ben bilmiyorum. Work and Holiday'i anlatmak istedim sadece burada. En çok aldığım üçüncü soru, biz oraya nasıl gelebiliriz? Şimdi şöyle, bu soruyu da çok alıyorum ama ben tekrar ediyorum, göçmen danışmanı olmadığım için ya da göçmen avukatı olmadığım için herkese böyle yol göstermem falan uygun değil ki zaten herkesin yolu da bilemem. O yüzden buraya nasıl geleceğiniz hususu tamamen, <laughs> ben konuşurken insanlar çok bana bakıyor ve utanıyorum. Buraya nasıl geleceğiniz hususu tamamen kişisel, personal olarak size kalmış bir şey. Yani o yüzden ona ben bir şey diyemem ama Avustralya'ya nasıl gelinir? Tekrar ediyorum, hani yabancı, Avustralya vatandaşı bir <laughs> yariniz, bir sevgiliniz varsa evlilik yoluyla gelebilirsiniz. Öğrenci yoluyla gelebilirsiniz, öğrenci vizesiyle. Dil okullarına başvuru yapabilirsiniz, yüksek lisansa başvuru yapabilirsiniz. Ama bunların kabul oranları şu aşamalarda biraz düşük, onu biliyorum. İşte öğrenci vizesi için Work and Holiday'den çok daha fazla para göstermeniz gerekiyor. Yaklaşık bir 800 bin TL falan o civarlarda. Ondan sonra öğrenci vizesine başvurabilirsiniz.
Bunu söyledim. Yüksek lisansa başvuru yapabilirsiniz ama yüksek lisanslarda tabii ki dil okullarına ve sertifikalara göre daha pahalı. Daha sonra başka nasıl gelebilirsiniz? Eğer Türkiye'de yeterli deneyiminiz varsa, İngilizce puanınızı aldıysanız ve mesleğiniz de nitelikli göçmenlik listesindeki mesleklerden biri ise, atıyorum mühendislik gibi. Şimdi hepsini sayacağım ama işte yanlış bilgi vermek de istemiyorum. Atıyorum mühendislik gibi bir şeyiniz varsa nitelikli göçmenlikten PR başvurusu da yapabilirsiniz. Kalıcı oturum izni başvurusu. Tekrar ediyorum, bunların her biri çok özel, ne derler, bilgi, birikim ve deneyim gerektiren ayrı ayrı konular. O yüzden ben sadece size böyle kabaca bir nasıl gelebilirsinizi söylüyorum. Çok daha detaylı ve çok daha profesyonel hizmet için mutlaka bir göç acentasıyla ya da danışmanıyla ya da bir göç avukatıyla görüşün. Köprüden yürüdüm, indim. Şimdi geldiğim yolun şu diğer karşı tarafından yürüyeceğim. Ben Avustralya'yı çok seviyorum. İyi ki buraya gelmişim gerçekten. Yurt dışına çıkmayı düşünüyorsanız büyük ihtimalle hani hangi ülkeye gideyim diye düşünüyorsunuz. Ve yeni bir dil öğrenmek istemiyorsanız işte ne bileyim Almanya, Fransa, İtalya falan filan işte gibi yeni dil öğrenmeniz gereken ülkelere gitmek istemiyorsanız zaten seçeneğiniz az. Amerika, Kanada, İngiltere ve Avustralya. Malta'yı falan saymıyorum zaten. Orası böyle Türk yurdu gibi bir şey oldu sanırım. Bu seçenekler arasından bence en iyisi Avustralya. Bir kere herkesin minimum, minimum bir kazancı var ve minimum asgari ücret, yani asgari ücret Avustralya'da sanırım dünyadaki en yüksek asgari ücret. Bu çok güzel bir şey. O yüzden garsonluk da yapsanız, ne bileyim Uber'de yapsanız, başka bir şeyler de yapsanız, Türkiye'de konuşulan bu hani vasıfsız, tırnak içinde hiç hoşlanmıyorum bu kelimeden. Vasıfsız iş de yapsanız gayet güzel para kazanırsınız. Avustralya'da herkes mutlu. Gerçekten. Herkes birbirine saygılı. Bu yorumlarımın altına kesin Avustralya şöyle değil böyle değil diyenler olacaktır. Avustralya'yı da kötüleyenler hep Avustralya'da yaşayanlar. Hani bu kadar mutsuzsanız niye yaşıyorsunuz anlamıyorum. Ama Avustralya'da genel olarak insanlar mutlu. İnsanların satın alma gücü var. O yüzden insanlar istediği zaman istediği yere gidebiliyor. Genelinden bahsediyorum. Tabii ki maddi sıkıntı yaşayanlar vardır ama çalıştığınız süre boyunca hak ettiğinizi de alıyorsanız, böyle sömürülmüyorsanız gayet yaşanılabilecek bir ülke. Ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Gerçekten ömrümün sonuna kadar ben bu ülkede yaşayabilirim. Çok seviyorum. Yani gerçekten insana verilen değer, çalışana verilen değer harika yani. Valla anlat anlat bitmez.
Bakın karşı tarafta böyle, az önce buradan yürüdüm. Burası da böyle. İşte böyle. Bu videoda ben Avustralya'ya nasıl geldim? Siz nasıl gelebilirsiniz? Başka ne yolları var? Bunları nacizane kendi bilgimle anlatmaya çalıştım. Avustralya'ya gelmeyi düşünenler varsa kesinlikle öneririm. Bu ülkenin tek bir dezavantajı, tek ve en büyük dezavantajı Türkiye'ye çok uzak olması. Onun haricinde yani bu Avustralya'yı al, Türkiye'nin yakınında bir yere koy, var ya mükemmel, mükemmel, tadından yenmez. Mükemmel, mükemmel. Ama işte ne yapalım? Her güzelin bir kusuru olduğu gibi Avustralya'nın da kusuru maalesef Türkiye'ye birazcık uzak olması. O yüzden bakın şimdi size şunu göstereyim. Şurada Latin dansları yapıyorlar bak. Ay manzara peki. Bak şurada. Dans ediyor millet. Size bunu göstereceğim. İnsanların nasıl mutlu olduğunu, nasıl eğlendiğini, nasıl böyle anı yaşadıklarını falan göstermek istiyorum. Çok güzel batıyor güneş. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz ya da bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram hesabımı da şuraya bir yere iliştireyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok güzel bir gün batımı oldu. Şuna bakın. Bunu gösterecektim ama henüz başlamamış. Az sonra başlayacak. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.